Dersimiz Namaz. Özkan Öze, Uğurböceği Yayınları. Merak Ediyorum dizisinin yazarından sitcom tadında bir kitap. Aşırı derece zeki ama bir o kadar da yaramaz İdris Takacı ve kankası Taceddin Taci, Cimcime sınıf başkanı Safinur Tazenane, her yere altın kalpli papatya resimleri çizen lepiska saçlı Mahpeyker Çıtırak, haksızlığa hiç gelemeyen gözü kara Cemile Müdürümle sıra arkadaşı Nefise Gügüm, İsmi sorulduğunda rüzgarda bir çiçek gibi titreyen zerafet timsali Ayşe Melek, durmadan not alan arka sıralardaki esrarengiz öğrenci ve çok acayip sıra dışı bir öğretmen Halis Muhlis. Hepsi ve daha fazlası Ümmüş Pörtlek Ortaokulu 5A sınıfında. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Hanımefendiler, beyefendiler, bugünkü dersimizin konusu namaz ve size bunun sıkıcı bir ders olmayacağına dair garanti veriyorum.